İrem Şirin ben. Chilai Home'da dokuz yıldır Trendyol'la birlikte çalışıyoruz. Daha çok bilinen bir marka olmak için başladık. E, Trendyol'da bunu zaten en iyi yapan firmalardan birisi olduğu için başlamaya karar verdik ve kısa zamanda da çok güzel sonuçlar aldık. Başladığımız zaman bizim görsellerimiz çok farklıydı. E, sonrasında görsellerimizi güncelledik ve sonuçlar çok farklı olmaya başladı. Bir kere görsel ve ürün eşleşmesi, doğru gitmesi, bunlar çok önemli şeyler. Kampanyaları daha yakından takip ederdim. Hiçbir kampanyayı kaçırmazdım. Reklamlara ağırlık verirdim. Videosu olmayan ürünlerimiz var. Bunların güncellemesini yapardım. Satış yapacakları kategoriyi çok doğru seçmeleri gerekiyor. Bunun için Trendyol satıcı panelinden gerekli analizleri yapabilirler. Kendilerini onlardan farklı bir şekilde nasıl öne çıkarabileceklerini keşfetmeleri gerekiyor daha doğrusu. Kampanya dönemlerinde rekabet çok yüksek oluyor. Ön plana çıkıyorsunuz bannerlarla vesaire. Satış raporlarından hepsini takip edebiliyoruz panel üzerinden. Favori görüntülenme, satış raporlarından. Daha görünür kılabilmek için tabii ki reklam çalışmaları çok önemli biliyorsunuz. Yaza özel bannerlar, yaz renkleriyle hazırlanan görsellerimizi güncellemeyi planlıyoruz.